Mescid-i Cami Kirman'dayız. Bakın. Yine dört eyvanlı bir eser. Bu şekilde. Güney eyvanımız bu. Doğu, batı. Bu da kuzey eyvanımız. Evet. Bu şekilde. Şimdi size bir de şu kubbeyi göstereyim. Bakın. Ne kadar güzel. Bakın. Harika, muhteşem. Gümbet-i Müştakiye'ye geldik. İçeri giriyoruz şimdi. Yani geldik derken ben geldim. Ama öyle çoğu kullanıyorum işte. Bu şekilde. Bakın. Şimdi Mescid-i Melih'e geldik. Gerçekten kocaman bir alanı kapsamakta. Şöyle, tabii ismini değiştirmişler. Evet, işte bu şekilde. Kocaman bir alanı kaplıyor. Şimdi Mescid-i Melih'in içerisine girdim. Şöyle. Mescid-i İmam olarak da geçiyor. Mescid-i Melek. Bu şekilde. Wow. Görüyor musunuz? Yine eyvanlı. Mescit kocaman bir alanı kaplıyor. Bakın, dört eyvanlı. Tabii mescidin en muhteşem alanı Güney Eyvanı. Bakın. Gerçekten harika. Evet, bakın. Şöyle. Gerçekten çok güzel, devasa. Yani hayran kalmamak mümkün değil. Bakar mısınız lütfen? Allah'ım ya, çok güzel. Şimdi Pazar Vekil'e geldik. Çok eski bir pazar.
Bakın. Göstereyim. Bu arada fotoğraf da çekeyim. Evet. Şu şekilde.
این ظرف‌ها ببینه همه شیک لذت می‌بره آدم نگاه کن.
Evet, bakın. Şimdi şal bakıyorum. Bilmiyorum hangisini alsam. Bu da hoşuma gitti. Şu pembe de hoşuma gitti. Biraz cırtlak mı duruyor pembe? Yo, onu alabilirim aslında. Neyse bakayım. İki tane alacağım. Hamam Vekil'in içine geldim. Tabii vazgeçemediğim çayım yine yanımda. Yemek yedim. Meşhur cüce kebaplarını yedim. Şimdi çayımı içeceğim. Çaysız olmuyor. Oh, mis gibi. Evet. خوب هستی؟
چی شد؟ ها؟ سلامتی؟ خب، خب. آفرین.
زمان ساسانی است.
Ha.
ساسانی است.
بله.
اگر سردتون شد میگن کولر کم کنم.
نه، الان خوبه.
ما یه درجه‌ش کم زیاد.
نه، نه، این الان که خوبه. اگه ناراحت می‌شم به شما می‌گم.
آه، اگه وقت اذیت بوده به من بگید.
نه، بله، خیلی ممنون. Şimdi yoldan geçerken Taht-ı Derya Kulübenk'in aramgahının önünden geçiyorduk. Durmamı ister misiniz dedi. Ben de evet dedim. Bir şu merdivenlerden çıkacağız. Bir bakalım. Zannedersem şimdi yukarı kadar çıkacağım. Safevi dönemine tarihlendiriliyormuş. Bayram Bey'in torunlarından birisiymiş. Sasan dönemine çıkıyoruz. Tabii yine nefes nefese kaldım. Şöyle bir şey. Tabii duvarlarını her yerde olduğu gibi yazmışlar, çizmişler. Şöyle iki tane kabir var içerisinde. Sanduka. Böyle. Gombeti. Ha, الان که میریم اینجا.
ها.
Tamam. Biraz sonra şu Gümbet-i Cebeliye şurası. Oraya gideceğiz. Şimdi Gümbet-i Cebeliye'ye geldim ama kapısı kilitli ya. Evet, maalesef kapalı. Müzeymiş zaten. Ve ne yazık ki kapalı. Gördüğünüz gibi. Burası Kale-i Erdeşir. Şöyle. Bu kez Nain'e doğru gidiyorum. Bakalım kaç kilometre kalmış. Yok, henüz Nain'i göstermiyor. En son 20 kilometre kalmıştı. Gidiyoruz. Önce Mahin'e gideceğim. Sonra Rain'e.
گر مرا از تو جدا عاقبت.
Arginahin'e geldik. Bakalım içi nasılmış.
Nasıl?
Evet, içeriye giriyorum. Bakalım nasıl. Tabii burada el işi şeyler de yapılıyor. Bakın. Bu şekilde. Eskiden yerleşim yeri burasıymış. Düşünebiliyor musunuz? می‌تونیم بالاتر بریم؟ Yukarı çıkalım. Evet. Bu şekilde bir yer. Yani eskiden şehir sakinlerinin yaşadığı yer. Yani böyle tandır gibi duruyor şurası. Tabii tam olarak bilmiyorum.
تنور.
Evet, tandırmış burası. Böyle bir yer. Evet, burası Argi Nain. İnsanlar bir zamanlar burada yaşıyorlardı. Yerleşim yeri burasıydı. Hatta Şah'ın bile konağının burada olduğu söyleniyor. Böyle bir yer. Arginain'e geldim. Tabii her gittiğim yerde dayanamıyorum. Bir şeyler alıyorum. Ama gerçekten çok güzel. Mesela bakın bunlara. Hepsi çok güzel. Fakat ben sadece bir tanesini alabildim. Buradan da şu takımı aldım. İşte kolyesi, bilekliği, yüzüğü. Bu şekilde bunları aldım.